Uşaklar! Uşaklar! Ha bu kara uşaklara bu mahalleyi dar edelim. Edelim. Saldırın! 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 Meşeli yazın işte. Gel lan buraya! Gel lan buraya!
Yetişin lan, yetişin! Gerçek ninja benim. Gerçek ninja benim.
Azmi Hoca!
Gelin lan, gelin, gelin, gelin.
Alın lan denginiz geldi. Ah, Akıncı geldi. Hey, hey, kurtarıcımız Akıncı. Göster bunlara gününü. Akıncı, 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 Akıncı. Kurtarıcımız Akıncı. Akıncı, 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 Akıncı.
Dağıttı onun kafasını.
Oğlum peşimizden ninjalar koşuyor lan.
Artık nasıl bir ahaldıysak.
Murat komiserim. Oğlum burada? Murat komiserim yardım et. Mahalleyi ninjalar bastı ya.
Siz kimsiniz lan?
Hocam, imamlara saygımız sonsuz ama şu iki lavuğu bize vereceksin.
Terbiyeli konuş lan. Ağzını yüzünü kırar senin ha.
Kolaysa gelin alın.
Ay! Neyse. Sakinim.
Ne işiniz var oğlum sizin bu ninjalarla?
Bizim bir işimiz yok ya. Kara kara giymişler, Kara Kemal'i arıyorlar.
Ulan Kemal. Bir kere de başını belaya sokmasan olmaz. Al birini vur ötekine. Hadi eyvallah. Dikkat edin.
Eyvallah.
Yalnız stili fena olmamış ha.
Kara Kemal, işin artık bitti. Canını istemiyorum. İşini bitirin.
Dur oğlum, vurma sana kafasına. Zaten hafızası gidik adamın.
Son darbeyi ben vuracağım. Dönüşüm muhteşem olacak. Muhteşem.
Toplayın bunları. Kaldır bunu. Ya burada polis var polis. Niye aramıyorsunuz bizi?
E, komiserim, e, Murat komiser bizimledir da.
Oğlum sen niye böyle imam kostümüyle geziyorsun ya?